Merhaba, bu videomuzda HES kodu nasıl alınır onu tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle telefonumuza Hayat Eve Sığar e, isimli Sağlık Bakanlığımızın geliştirdiği uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Eğer daha önce indirdiysek tekrardan indirmemize gerek yok. Gerekli güncellemeleri yine bu sayfadan takip edebiliriz. Eğer indirmediysek Play Store'dan Hayat Eve Sığar uygulamasını öncelikle indirmemiz gerekiyor. Daha sonra uygulamalar kısmından bu uygulamayı bulacağız. Evet, şuradan buldum. İlk kurulum esnasında bizden cep telefonu numaramızı istiyor ve oraya onay kodu gönderiyor. Bu onay kodunu girerek aktifleştirmiş oluyoruz. Daha sonra içerisindeki hizmetlerden yararlanabiliyoruz. Yine kurulum esnasında bizden Bluetooth'umuzu ve konum bilgilerimizi açmamızı isteyip istemediğimizi soruyor. Eğer bunları açarsak e, güncel olarak etrafımızdaki koronavirüs ile alakalı gen-, gelişmeleri, işte risk haritası içerisinde neredeyiz, bunları takip edebiliriz. Ama sadece HES kodu alacaksak bunlara gerek yok. Uygulamayı açtığımız zaman HES kodu sorgula kısmına giriyoruz. Buraya ilk girişte, pardon, e, HES kodu, HES kodların bölümüne giriyoruz. Buraya ilk girişte bizim kimlik bilgilerimizi isteyecek. İşte T C numaramız, baba adımız ya da, e, bir de seri numarası olması lazım. Bunları girdikten sonra artık biz yeni kodlar oluşturabiliyoruz. Alttaki yeni kod düğmesine, artı işaretine bastığımız zaman bu süresiz mi olacak ya da, e, belli bir süreyle sınırlı, belli bir tarihe kadar geçerli olan bir kod mu olacak, bunu seçiyoruz. Ve, e, biz istersek buna bir isim verebiliyoruz buraya. Mesela deneme yazalım buraya. Deneme isminde süresiz bir kod oluşturdum. Süresiz kodum yukarıda E beş N dört diye başlıyor. Yan tarafındaki kopyala işaretinden kopyalayabilirim ya da bunu Q R kod halinde görüntüleyebilirim. Q R işaretine tıklayarak. Yine eğer ben bir çocuğum için alacaksam, yani mesela bir öğrencim var. Öğrencim için almak istiyorum. Bunun için yine aynı yerden çocuklarım için yazan yere öğrencimizin ya da çocuğumuzun T C kimlik numarasını girerek bunun için de bir HES kodu oluşturabiliyoruz. Ee, son zamanlarda bu HES kodu sorgulama biraz yaygınlaştı. Çeşitli resmi kurumlara girerken sorabiliyorlar. O yüzden böyle basit bir şekilde HES kodumuzu oluşturabiliriz ve kullanabiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.